Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş, Pazar. Hadi gelin Almanya'nın içinden ve dünyadan gelen gündem maddelerine birlikte bakalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Oregon eyaletinin Portland şehrine askeri güç gönderdi. Spiegel'in haberine göre Trump, şehri adeta savaş alanına çevirmiş gibi nitelendirirken, muhalefet bu kararı yetki aşımı olarak değerlendiriyor ve endişelerini dile getiriyor. Demokratlar bu hamleyi Trump'ın otoriter bir yaklaşımı olarak görüyor. Bu karar global ölçekte farklı tepkilere neden olmuş durumda. Almanya'ya dönersek, başkent Berlin dün yoğun protestolara sahne oldu. Hem Spiegel hem Deutsche Welle, Gazze'deki savaş nedeniyle Berlin'de düzenlenen büyük Filistin yanlısı protestoları gündemine aldı. Binlerce insan İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü operasyonları protesto etti. Gösterilerde duygusal anlar yaşandı. Bazı katılımcılar öfkelerini dile getirirken bazıları ise yalnızca üzgün olduklarını ifade ettiler. Bu gösteriler Almanya'nın Gazze konusundaki bölünmüş görüşlere sahip olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Bir diğer uluslararası haber Spiegel'den geliyor. İran ile yürütülen nükleer müzakereler sonuçsuz kalmış durumda. Bu nedenle tekrar devreye alınan Birleşmiş Milletler yaptırımları İran hükümetinin ciddi tepkisine yol açtı. Spiegel, İran'ın bu duruma karşı çeşitli sonuçlar doğurabileceği konusunda uyarıda bulunduğunu aktarıyor. Bu gelişme özellikle Avrupa'yı, dolayısıyla Almanya'yı da yakından ilgilendiren bir konu. Şimdi biraz iç politikadan bahsedelim. Almanya İçişleri Bakanı Dobrindt, yıl sonuna kadar Suriye ve Afganistan'dan gelen sığınmacılarla ilgili olarak sınır dışı edilme anlaşmaları yapılmasını istediğini açıkladı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberlerine göre bu açıklama tam da Berlin ve diğer şehirlerde Filistin yanlısı protestoların düzenlendiği bir döneme denk geliyor. Bu denklemin siyasi tartışmaları daha da alevlendirebileceği düşünülüyor. Biraz da kültür ve etkinlik gündeminden bilgiler verelim. Stuttgart'ta Oktoberfest'te rakip olarak düzenlenen Cannstatter Wasen Bira Festivali başladı. Bu eğlenceli etkinlik geleneksel fıçı açma töreniyle start verdi. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un bildirdiğine göre dünyanın ikinci büyük bira festivali olarak bilinen Cannstatter Wasen, ekonomik zorluklara rağmen milyonlarca ziyaretçi bekliyor. Biraz gözümüzü dağıtmak ve eğlenmek isteyenler için güzel bir etkinlik. Son olarak Almanya'nın aşırı sağcı partisi A F D'nin Berlin'deki genel merkez binasına ilişkin bir mahkeme kararı var. Deutsche Welle'ye göre bir mahkeme partinin genel merkezinin büyük bir kısmını iki bin yirmi altı yılının Eylül ayına kadar boşaltmasını istedi. Bu karar A F D'ye yönelik artan siyasi ve hukuki baskıların bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük Almanya gündemine dair sizlerle paylaşacaklarım bunlardı. Radyoların enfo sonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.